Merhaba, selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik sağlık versin. Allah'ın selamı, mağfireti üzerinize olsun. Ülkemizin, hepimizin üzerine olsun Rabbim. Tüm ibadetlerimizi Rabbim kabul etsin. Bayramımız bu arada unutmadan bayramımız, hepinizin bayramı kutlu olsun. Mutlu, sağlıklı geçsin hepimizin ülke olarak. İnşallah sağlıklı geçer. Hepimiz birlikte şeyi de yeneriz. Pandemiyi. Allah'ın izniyle. Ben tatlı yapacağım arkadaşlar. Ee, kadayıf aldım. Ee, size görün. Bakalım kadayıfı çok aklıma yatmadı. Kafama girmedi çünkü adam güzel vermemiş. Kadayıf yap, yapacağım dedim ama burma kadayıf yapacaktım. Adam böyle vermiş ya. İnsan böyle çok şey vermiş ya bak. Bakalım nasıl olacak. Eğer istediğim gibi olursa olur. Olmazsa değişik bir şey yapacağım. Değişik. Bismillah arkadaşlar, ben bunu yağ altına bir şey yapayım. Yedireyim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. İnşallah güzel gelir. Bunu güzelce bir tepsiye yedireyim. Bunun altında çok yağ olması lazım. Yani yağı bol olması lazım. Yağı, yağı bol olması lazım yani. Elime eldiven takmadım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ben de çok titizim yani, pis işi sevmem. Ama eldi, o laylon eldiveni de hiç sevmiyorum. Kokusundan şeyinden çok acizim yani. Hiç evde de var yani. Yok değil. Ama sevmiyorum. Elin, elin şeye girsin yani. Ellerimiz tertemiz elhamdülillah. Şükürler olsun. Elinde ne var ki? Zaten bir kere bu elden yapılır. Laylon maylon neymiş? Bakalım arkadaşlar şimdi. Böyle. Benim istediğim gibi değil ama işte dur bakalım. Benim istediğim o gibi olsaydı başka model yapardım. Daha bir değişik. Burma tatlı yapacaktım. Sarma tatlısı, burma. Onları daha güzel, iyi beceriyorum onları. Etrafa dökülsün. Dök, o olay bir şey değil o. Yanlış anlamayın. Yani et, yapa, döke töke yapıyor öyle aklınıza gelmesin. Yani usul da böyledir yani. Dökülür. Bir şey olmaz. Yapılır gene. Yeter ki etraf yapıldıktan sonra o kolaydır etrafını uygun temizlemek.
Ben şimdi bunu böyle güzelce bir yapayım. Dibinin birbirine ayarını ayarlayayım. Bak, dışarının tatlısı hiç güzel değil. Ne şekerden yaptıkları belli değil. Yani insan ne, ne şekerden yaptıkları bellisiz yani. İnsan güvenemiyor artık dışarının. Ben dışarının tatlılarını yiyemiyorum. Çok aşırı tatlıdır. O şeker değil yani. O şeker olamaz ya. O başka bir şeydir. Şeker değil o. Bunu da fıstığını atıyorum. Antep fıstığı aldım. Çok bıraktım olsun. Antep fıstığı güzel yani, olsun. Çok olsun. Az olmasın. Şimdi de tekrar fıstığını güzel güzel yapayım. Tepsi kadayıf tatlısıdır bu. Eğer ki benim istediğim gibi adam gönderseydi, yanlış vermiş benim istedik de bize yanlış gelmiş. İstediğim gibi gönderseydi ben burma tatlısı yapacaktım. Kadayıf burma tatlısı. Çok da güzel sarıyorum arkadaşlar. Eğer olaydı olsun, belki bu da güzel gelir. Bakalım inşallah başka zaman da onu yaparım. Allah izin verirse inşallah. Allah'ın günü çoktur Rabbim inşallah. Diğerini de yapmayı nasip etsin inşallah.
Yani satın almaya ne gerek var? Satın al, evde bayanlar evde yapsınlar. Valla yani çok da basittir. Bir şey yok ki zorluk. Böyle olsun. Tatlısı. Kadayıf tatlısının kaç çeşidi vardır arkadaşlar. Bunun kaymaklısı var. Bunun çok güzel, yani çok tarifleri çoktur yani. Bu, bu sadece fıstıklıdır yani. Sadece fıstıklıdır. Bunu şimdi iyice ne şey yaparım. Güzelce ne bastırırım. İyice basalım. Ağırlık verelim ki iyice güzelce ne yatsın. Kalksın, bir şey olmaz. Tekrardan elden yapayım ben bunu. Şimdi de yağını dökeyim.
Arkadaşlar bu e, şey yağdan güzel oluyor. Yağ, yağ üstü güzelleştiriyor, tatlandırıyor, kavuruyor. Şimdi yağ ne kadar yağ güzel tökülse o kadar iyidir. Hatta yağ az, az gelirse tekrar yağ bırakırım içine. Dur bakalım hele. Yağ az gelirse tekrar yağ içine eklerim. Bismillah. İşte arkadaşlar fırından çıkarttım. Kestirdim de kesiyorsun. Şerbet. Şerbeti bol olsun, güzelce çeksin. Sıcak.
Şerbeti iyice çeksin. O zaman belli olur tadı. Bir de sunumda şey çeksin tabağa koyduğumuzda ya da bile mi kalsın? Bismillah. Şimdi iyice çekmedi. Çekecek daha bu. Böyle kaymak gibi bir şey olmaz. Arkadaşlar ben evde kadayıf tatlısı yaptım. İnşallah beğenirsiniz. E, valla ancak yetiştirdim işten güçten koştura koştura. Dedim tatlı da yapayım. Hani e, tatlısız olmaz bayram. Ondan sonra e, burada e, tekrardan e, e, bir şeyler söyleyeyim ben e, şey için. Kudüs'ümüz için Rabbim inşallah yardımcıları olsun. Allah'ım özlerini feraha, aydınlığa, tüm Müslüman alemini kursun, aydınlığa çıkarsın inşallah Rabbim yar ve yardımcıları olsun Allah'ım.
Onlar her zaman Rabbim korusun. Allah'ım yüzlerini, yani Allah yar ve yardımcıları olsun. Bütün Müslümanlar hepimizin Allah'ım şefkat ve merhameti üstümüzde olsun. Kurban olduğum Allah, Kudüs'ümüzü sen koru ya Rabbi. Duacıyım inşallah. Yardımcımız olur, onların yardımcısı olur. Bayramınız tekrar tekrar kutlu olsun, mübarek olsun. Sağlıklı geçsin inşallah hep hep ülke olarak hepimizin inşallah duacıyım hepinize. Ee, tekrardan buluşmak e, yakın yakın bir zamanda buluşuruz inşallah. Allah'ım sizi korusun. Allah'a emanet ediyorum hepinizi. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.